24. Bölüm, 24. bölüm Hazarlar. TÜRK HAZAR İMPARATORLUĞU, Türk Hazar Hanlığı. Kardeşlerim, kardeşlerim, mühim günlerim. Hoş geldiniz. Esenlikler, esen bolsun, esen hu. İmtiyazlı insanlar. Hepinize saygılarımı sunarım. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. İmtiyazlı insanlar. İmtiyazlı insanlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bizim Hazarlar bambaşka bir şeydir ya. Bizim Hazarlar oyun bozarlar. Dünyayı dizayn ederler. Dünyayı dizayn eden topluluktur Hazarlar. Türk'ün hasıdır. Türk'ün özüdür Hazarlılar. Dünyanın her yerinde, dünyanın her yerinde Hazarları bulursunuz. Özellikle Amerika'da arkadaşlar, Batı'da, Avrupa'da, Kuzeyde, her yerde. Her yerde. Zaten çoğu yerde, Amerika'da zaten araştırmalarda, Amerika'da araştırmalarda çoğu yerde araştırmışlardır. Araştırmışlardır. Hatta bir tanesinde bu 1973 yılında, 73 yılında Amerika'daki Yahudiler bunlar hepsi Türktür arkadaşlar. Yahudilerin hepsi Türktür dünyada. Nokta. New York'taki bu Theodor Herzl Enstitüsü o zaman kan üzerinden araştırmalar yapmışlar arkadaşlar. Kan üzerinden araştırmalar yapmıştır. Ve düşünün o kadar kan grupları, özellikle hepsi arkadaşlar Kanada'daki bizim Tatarlar aynı çıkmıştır hepsi. Hepsi Tatarlarla hepsi aynı çıkmıştır arkadaşlar. Değil mi? Bilimsel araştırmaları yapmışlar, bakmışlar hepsi zaten bu değerli büyük bilim adamları hep söylemişler. Yani zaten Yahudi diye bir ırk yoktur. Yahudi diye bir ırk yoktur. Sadece dindir. Bu da Türkler, Turanlar demiştir. Biz onlardan gidiyoruz demiştir. Bütün Avrupalı bilim adamları. Özellikle kendisi Yahudi olan bilim adamları. Yani Yahudi dininde olan bilim adamları. Zaten arkadaşlar bizim bu Türk tarihine, Türk Turan tarihine çok büyük katkılar olmuştu bu. Özellikle bu küniformların çözülmesinde, tabletlerin çözülmesinde bu deha insanların çok büyük katkıları olmuştur. Bizim Türk Turan tarihini dünyaya ilan eden insanlardır bunlar. Hatta bu insanlar demiştim ya, bir yayında da söylemiştim galiba. Çok da büyük baskı görmüşler yani. Ki adamlar ya dinleri Yahudi. Bunlara saldıranlar da Semitikler yani. Yahudiler saldırıyor. Bu bilim adamlarına. Niye siz Türk Turan tarihini çıkarttınız diye. Oysa ki biz diyor dünya insanlarını kandırmıştık diyor. Bütün her şeyi bulanlar bizik diyor. Semitikler diyor. Semitikler. Aslında Semitik diye bir şey yoktur arkadaşlar. Hepsi Türk Turan'ın zincirleridir ya. Zincirleridir arkadaşlar. Uydurmuşlardır ama o deha bilim insanları bazıları da arkadaşlar bak bazıları da Hem Rusya'da hem İkinci Dünya Savaşı'nda gaz odalarında öldürülmüşlerdir bunlar. Bu bilim adamları ya. Niye gerçeği dünyaya ilan ettikleri için ya. Ve onların torunları ya. Bunların hepsi özü Türktür, Turan'dır arkadaşlar. Bu çıkartan insanların hepsi. Çıkartmışlardı dünyaya Türk Turan tarihimizi. Ben bu insanlara her zaman minnettarım ya. Minnettarım, kolay değildir o. Çiviyatları, tabletleri çözmek kolay değildir arkadaşlar. İşte bunlar çözen insanlar diyor. Ya düşün ne kadar deha insanlar ya. Düşün ne kadar deha insanlar. Bu kitabımızı okuyoruz arkadaşlar. 24. kitabımız. Dedik her zaman kaynakça Cengiz Altın'dır. Kitabın kaynakçası Cengiz Altın'dır. Nokta. Nokta. Bunu söyleyebiliriz. Malte Brun'un Dünya Coğrafyası. Dünya Coğrafyası. Arkadaşlar. Dünya Coğrafyası. Kitabın basıldığı tarihte arkadaşlar 1858. 1858. Zaten bu çağda her şey meydana çıktı çağlar arkadaşlar. Ondan her şey meydana çıktı. Bu adamlar muhteşem yazmışlar ya. Muhteşem yazmışlar. Hakaslar. Hakaslar yani Hakasyalılar. Hakasyalılar. Hazarlara aracılık yapıyorlardı. Aracılık yapıyorlardı. Bu büyük ticaret yolunda, bu büyük ticaret yolunda. Bunların yani Hazarların Hakasların çok büyük zenginlikleri vardı. Çok büyük zenginlikleri vardı. Kürkçülük, atçılık, altın ticareti ve para ticaretini yapanlardır. Para ticaretini yapanlardı. Bunu da Avrupalı halklarla yapıyorlardı. Avrupalı halklarla yapıyorlardı. Ve bu ticaret sayesinde bu kısma geleceğiz. Hakasların yani Hakasyalılar Hazarlılara aracılık yapıyorlardı. Bu büyük ticaret yolunda bunların yani Hazarların, Hakasların çok büyük zenginlikleri vardı. Kürkçülük, atçılık, altın ticareti ve para ticaretini yapanlardı. Bunu da Avrupa'daki halklarla yapıyorlardı. Ve bu ticaret sayesinde çok zenginleşiyorlardı. Aynı zamanda Avrupalılar da çok sayıdaki altınları, paraları mezarlarda saklıyorlardı. Mezarlarda saklıyorlardı.
Hazarlarla olan bu Hakasların işbirliğinde Hakaslar alfabelerini, yazıtlarını Hazarlara vermişlerdi. Hazarlara vermişlerdi. Biliyoruz ki Hazar Türkleri asırlar boyunca Don bölgesini, Volga bölgesini yönetmişlerdir. Mükemmel bir kabiliyete sahiptiler. Çok zenginleşiyorlardı aynı zamanda Avrupalılarla. Çok sayıdaki altınları, paraları mezarlarda saklıyorlardı. Hazarlarla olan bu Hakasların işbirliğinde Hakaslar alfabelerini, yazıtlarını Hazarlara vermişlerdi. Biliyoruz ki Hazar Türkleri asırlar boyunca Don bölgesini, Volga bölgesini yönetmişlerdir. Mükemmel bir kabiliyete sahiptiler. Mükemmel bir bilgiye, zekaya sahiptiler. Mükemmel bir bilgiye, zekaya sahiptiler. Ve bu zekaları sayesinde Bizans'la mükemmel ilişkileri vardı. Bizans'la mükemmel ilişkileri vardı. Bizans İmparatoru Michel bu Hazarlara 858 yılında Hristiyan misyonerler göndermişti. Hristiyan misyonerler göndermişti. Bazı Hristiyanları Kerson iline getirmişti. Kerson iline getirmişti. Burada Türk Hazar dilini öğrenmeleri için, Türk Hazar dilini öğrenmeleri için ve bu sayede çok sayıda insan Hristiyan olmuştu Hazarlılarda. Hazarlılarda. Mükemmel bir bilgiye, zekaya sahiptiler. Ve bu zekaları sayesinde Bizans'la mükemmel ilişkileri vardı. Bizans İmparatoru Michel bu Hazarlara 858 yılında Hristiyan misyonerler göndermişti. Bazı Hristiyanları Kerson iline getirmişti. Göndermişti. Burada Türk Hazar dilini öğrenmeleri için, Türk Hazar dilini öğrenmeleri için ve bu sayede çok sayıda insan Hristiyan olmuştu Hazar Türklerinde. Hazar Türklerinde. 858 arkadaşlar. 858. Dünya coğrafyası haritası. Dünya coğrafyası ana belge. Ana belge, orijinal belge. Dedik ya her şey çıkar arkadaşlar. Kimse Türk Turan tarihine kaçamaz yani. İşte Hristiyanlık da bu şekilde olmuştur. Bu şekilde olmuştur. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz.